Alkollü ve ehliyetsiz şekilde direksiyon başına geçti. Gencecik bir canı hayattan kopardı. Çarptığı motosikletin üstündeki Zozan Gönel hayatını kaybetti. Erkek arkadaşı ise ağır yaralandı. Genç kızın öldüğünü duyan sürücü ben katil oldum diye bağırarak sinir krizi geçirdi.
Salın beni, ben katil oldum ya. Ya ben katil oldum. Ben katil oldum.
Katil olabilmek için her şeyi yapmış gibiydi. Hem ehliyetsiz hem de alkollüydü. Direksiyon başına geçti, makas atarak ilerlerken gencecik bir canı hayattan kopardı. Feci kazanın adresi Antalya. Görkem Sabri isimli ehliyetsiz sürücü alkollüyken direksiyon başına geçti. Ama alkol şişede durduğu gibi durmuyordu.
Sağda geldi, sola geçti, tam öbür şerite geçti. Orada da böyle geldi, motora vurdu.
Motosikleti yirmi dokuz yaşındaki Serdar Başak kullanıyordu. Yanında da yirmi beş yaşındaki kız arkadaşı Zozan Gönel vardı.
Ben havalimanına giriyordum. Onlarla buluştu. Kız iş yerinden çıktı. Evine bırakıp eve geçecek diyorlar.
Çarpmanın etkisiyle gençler yola savruldu. Metrelerce sürüklenen motosiklet ise yanmaya başladı.
Yolda gelirken kaza yapıyorlar. Burada bir tane şu an gördüğünüz araba zikzak yapıyor. Kaza oldu. Buradan oraya kadar sürüklemiş, yaklaşık en az yüz metre sürüklemiş onları.
Yardıma koşanlar motosikleti söndürüp yüz on ikiyi aradı. Ekipler olay yerine geldiğinde Zozan için yapılacak bir şey kalmamıştı. Sürücü Görkem Sabri onun öldüğünü duyunca katil oldum diyerek sinir krizi geçirdi.
Salın beni, ben katil oldum ya. Ya ben katil oldum. Ben katil oldum.
Ağır yaralanan Serdar Başak hastaneye kaldırılırken olay yerine gelen babası Murat Başak katil sürücüye tepki gösterdi.
Oğlum sen içeriden çıkamazsın artık ha. Sen çıkamazsın ha. Ben, ben, ben yürü, beni, ben yüzüme, ben yüzüme iyi bak ha. Sen içeriden çıkamayacaksın.
bir nokta otuz bir promil alkollü olduğu belirlenen sürücü gözaltına alındı.
E ben katil oldum, ben katil. E zıkkımlanmasaydın, bir de ehliyetsiz geçmeseydin. Bak gencecik bir kızı hayattan kopardın. Bu arada tutuklandı. Onu da hemen belirteyim. Yani hem alkollü hem ehliyetsiz, tam bir trafik canavarı. Yaşı kaç olursa olsun. Yazık, günah. O hayattan koparılan kıza, onun ailesine, sevdiklerine yazık, günah. Gerçekten içler acısı bir durum.